Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çıkan oyunu oynuyoruz. Çıkan oyun değil de ben ona öyle diyorum işte. Başlamadan önce kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video atmadığım için özür dilerim, işte bu oyunları oynayacağız. İlk önce bunu oynayacağım. <laughs> Hepsini bir tur bir tur. İlk defa oynuyorum. Niye giriyorsun? Bu ne ya? Çok değişik değil mi? Nasıl? Ya. Ya öf ya öf. Aga be. Lan. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop hop. O 56 yapmışım lan. Gözümü kapalı yapıyorum. Gözümü kapalı. Kaç yaptım lan? Gözüm kapalı şu anda. Açık şu anda. Annesi. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Ha, nasıl oluyor bu iş kardeşim ya? O kadar sinirliyim ki şu anda oyuna. İnanamazsınız. Oyunu gebertmek istiyorum. Bu son oynayışım. Bir kere daha oynuyorum. Vın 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 vın. Uy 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 uy. Tamam. Son oynayışımız geçmiştik. Hemen çıkalım. İkinci oyunumuza girelim. Bunu da ilk defa oynuyorum. Çok değişik kardeş.
Uy. Anahtar mı? Ne alaka? Ne alaka? Oo, şarkının oraya gelmesi sesi 10 numara değil mi? Çok güzel değil mi? Ya aga bebe. Ya sabır ya selam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya nasıl oluyor ya? Hop, hop, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Neden? Çok iyi değil mi sesi? Lan nasıl oluyor bu? Lan. Aha. Bu son oynayışım olsun. Tamam. Öyle gidelim. Ayıralım artık. Size kalp yapıyorum. Yok. Böyle bir birinci level'e bakalım mı? Birinci level'e sonra bakalım. At bir. Ya sabır ya selameti. Öf.
Yeter. Yeter. Bir saniye arkadaşlar. Biliyorum. Bir saniye arkadaşlar. Alo. Ne oldu, söyle hadi. Onu ben aradım. Hadi ben video çekiyorum. Ben video çekiyorum, kapattım. Aman önemsiz. Uy uy. Lan nasıl oluyor? Ama arkadaşlar çok çok iyi değil miydi? Bir daha geleceğim oraya, sesini dinleyin. Full ses vereceğim. Bir tek dinleyin. Onun ne? Öf. Bak arkadaşlar, çok sessiz olacağım ve oyuna odaklanacağım. Nasıl? Ekran mı? İnterneti kapatmışım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.